Sevgili ikizler, bu hafta siz de güneşin etkisiyle birlikte daha olumlu, daha ılımlı bir hafta yaşayacaksınız. Su size yarayacak sevgili ikizler. Bu hafta itibariyle siz de görselliğinize değişimler yapabilirsiniz. Bulunduğunuz yerlerde ya da gözünüze batan yaşam alanlarınızda gözünüze batan yerleri değiştirebilirsiniz. Bunlar sizin evinizin bir duvarını yıkmak olabilir, ofisinizde yeni bir düzenleme yapmak olabilir. Yüzünüzde ya da vücudunuzda beğenmediğiniz bazı noktaları değiştirmek adına da güzel bir hafta olacak. Yani bu hafta güzel dokunuşlar yapmak isterseniz kendinize ya da yaşadığınız yerlerde bunlar için güzel bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Keza diyet yapmak için de güzel bir hafta olacak sizin için. Duygularınızın da çok tap olduğu bir hafta olacak. Bu dönemde de uzun zamandan beri aç olduğunuz, hissetmek istediğiniz duygularınız neyse aile bağlarında hissettiğiniz o duygular olabilir, evlat sevgisi olabilir, kişiye duyulan aşk olabilir. Bunlarla ilgili girişimlerde bulunabilirsiniz ve bunların da çok yoğun yaşayabileceğiniz bir hafta içerisinde sevgili ikizler. Hafta sonu bu anlamda daha da yoğun olacak. Kazançlı bir dönem <clears throat> hem parayla hem işle hem de özel hayat ya da duygusal hayatınızla ilgili güzel bir hafta. Bence bu deneyimleri yaşayın. Hayatınızda ilk defa dengeyi oturtturmak için gayret gösterin sevgili ikizler.